Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dr. Games kanalı. Bugün de Mobile Legends videosuyla sizinleyim. Eudora'yı aldım. Bugün de bir büyücü karakter, büyücü kahramanla sizinleyim. Takımda bir büyücü daha var. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Videolar çok güzel izlenmeyi alıyor. Yeni aboneler gelmiş. Onlar için bir yeni video paylaşacağım. Şimdi ortaya <laughs> iki kişi, oradan da iki kişi, bizden de iki kişi, nasıl olacak bilmiyorum. Yaklaşık 450-500 civarı oyun yaptım ben bu karakter, bu kahramanla. Kazanma oranım %50 falan. Daha fazla da olabilir belki. Güncellemeler gelmiş bu karaktere de. Birçok kahramanlara, birçok karakterlere güncelleme gelmiş, değişmiş. Atıyorum bunun ultisi değişmiş. Ultiyi attıktan sonra tekrar bir saniye. <laughs> Ölmedi. İlki biz alamadık. Hadi gitme. Gel. Ay ne yaptım? Gitti. Of. İçti ilk kan bizimdi. Neyse. Ne anlatıyordum? Evet, ultisi değişmiş. Ultiyi attıktan sonra iki of gitti. <sighs> Ya gitsene. Neyse yani onu öncelikle şunu anlatayım. Oranın atma. Ölmüyor ya. Heh, ulti geldi bakalım. <clears throat> Arkadaş oran atmadı. Ben oran attım. İlk de ben seçtim. Ama sıkıntı yok. Ben bu ulti, evet. Bak orada dursaydı ikinci karakterde, ikinci kahramanda, ona da ultim diyecekti. Çünkü ulti iki aşamalı olmuş. Peşinden bir şey daha geliyor. <clears throat> Evet, ben artık <laughs> oyuna odaklanmam lazım. Bakalım nasıl bir oyun, 3-4 nasıl bir oyun bizi bekliyor.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Korkun büyürse sen de küçülürsün. Benimle bir şeyler içmek ister misin? Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Bir düşmanı katlettin. Düşman kana doymuyor.
Olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Toplan! Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Seri katil! Buraya kadar. Düşman kendini aştı.
Kontrolden çıktı.
Buraya kadar. Toplan!
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takımın bir kule yıktı.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takım arkadaşın katledildi.
Korkun büyürse
Bir düşmanı katlettin.
sonra kim olacak bilmiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Düşman katledildi.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Harika oyun. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Düşman katledildi. Kana susamış.
2'de 2. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Ben kim olduğumu biliyorum. Sen de yakında öğreneceksin.
Takımın bir kule yıktı.
Büyü seni değil, sen büyüyü keşfet.
Seri katil.
Ben olduğumu biliyorum.
Geri çekil.
Sen de yakında öğreneceksin.
Saldır.
Sen gülen.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman manyak attı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
İçmek ister misin?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. 2'de 2. Saldır. Saldır. Toplan.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Takımın bir kule yıktı.
Ben kim olduğumu ve sen de yakında öğreneceksin.
Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Seri katil. Kana susamış. Kuleniz yıkıldı.
Sen büyü.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Seri katil.
Kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Geri çekil.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Takımın bir kule yıktı.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Arkadaşın katledildi. Susamış. Durdurulamıyor. Buraya kadar. 2'de 2.
Çıktı.
3'te 3. Geri çekil.
Olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme. Toplan. Toplan ve pusu kur.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Toplan ve pusu kur. Toplan.
Büyü seni değil,
Bir düşmanı katlettin.
Evet, oyunun sonlarına doğru herhalde geliyoruz bakalım. Ya birini de ben alayım Allah aşkına.
2'de 2. Bir düşmanı
Heh. Normalde çok daha iyi oynayabilirdim. 14-3-16 oldu. Hayırlısı bakalım MVP kim olacak? Ben daha iyi olabilirdim ama fena da değil. Evet, bitti ve ben de <laughs> öldüm. Gerizekalı, bunun yüzünden MVP olmayacağım. Neyse, kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Videolar gelecek. Büyük Usta 2'ye doğru gidiyoruz. 11.3 MVP olamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.